Kontrol listelerimiz var biliyorsun.
Evet.
Satış pazarlamadan geldim. Toptan satış. Ne arıyorum? İrsaliye arıyorum.
Hı hı.
İrsaliye kontrol listesi. Ondan sonra bu filtrelerden filtreyi daraltacağım. Bu filtreyi filtrelenmesin diyorum başlangıç tarihine.
Hı hı.
Sonra geliyorum İrsaliye referans numarası. Bu boşluğa tıklıyorum, üç nokta. Buradan irsaliyeyi arayacağım. Eğer kesilmiş bir irsaliye varsa, kesilmiş bir irsaliye varsa o buradadır.
İbrahim abi, senin telefonun mu açık?
Hı hı.
Ee, hangi müşterim? Flo. İrsaliye tarihine göre sıralatayım. En üsttekiler yukarı geldi. Evet. Ee, dördünde kesilenler burada. yirmi yedisinde bir irsaliye görüyorum. beş adet.
Hı hı.
yirmi üçünde bir irsaliye görüyorum. kırk sekiz adet. kırk sekiz adet bir irsaliye kesilmiş.
Hı hı.
Sevkiyata bakalım. kırk sekiz adet kadın adı ürünü.
Tamam.
beş yüz yetmiş altı adetin irsaliyesi yok.
Hı hı.
Yani buradan bakıyorum işte kesilmiş bütün irsaliyeler burada beş yüz yetmiş altı adet. Ee, yirmi üç Haziran tarihindeki bununla aynı tarihte olmalıydı. Beraber giden sevkiyat yok. Ee, şimdi biz bu sevkiyatı hangi irsaliye ile yaptılarsa onu sisteme dahil etmek, etmemiz gerekiyor ki faturası kesilsin.
Hı hı. Tamam.
Şimdi senin Gamze ile görüşmen lazım. Ee, sipariş numarası burada belli, ben mailde yazdım.
Tamam.
Bu sipariş numarasını sevk ettiğiniz irsaliyenin bilgilerini alabilir miyim? Ya da hani kaydolmayan irsaliyeleri ne şekilde entegre, entegre ediyorsunuz? Onu çözmen lazım.
Ha, onu tamam.